Şu an London Bridge'deyiz. Ve London Bridge'den Hyde Park'a gideceğiz. Kameraman arkadaşımızın ufak bir işi var, onu halledeceğiz. Ve gün boyunca da takılacağız.
Bütün esnaf gerçekten destek.
Aa evet. Şu an şöyle bir saçma bir olay var. Karantina altında her yer. Çoğu işletmelerin hepsi kapalı ama tabii birkaç hariç. Ve bugün şans eseri kahve bulmayı da başardık. Buralar.
Adam tek başına kahve yerini açık tutmuş bak.
Normalde buralar, evet, normalde buralar tıklım tıklım dolu.
Cesarete bak.
Gidilecek yer yok.
Ama güzel yanı ne İngilizlerin? Gerçekten ben de hissettim bunu. Starbucks gibi, Costa gibi saçma sapan markalar yerine tek başına açık olan ufak small business dedikleri ufak businessleri support yapıyorlar, yardım ediyorlar. Ve bundan dolayı gerçekten böyle bu tarz yerler devam ediyor. Yani kirasını ödeyebiliyor, şey yapabiliyor. Önemlidir bu.
Kısacası dediklerini Türkçe'ye <laughs> çevirecek olursak ufak işletmelerin açık kalması için yerliler genelde ufak işletmelerden gidip alışverişlerini yapıyor. Uzun lafın kısası. Evet, gangster rapçi.
Excuse my French millet.
<laughs> Evet, şu an South Bank'a doğru gidiyoruz. Daha doğrusu South Bank'ın oradayız ve oradan ufak birkaç yere gideceğiz.
So GBP to TRY, yani 1 pound 10.90 Turkish lira ediyor.
Tamam, 9-9 TL yapıyor işte.
Ve yeah, okay, yeah, doğru, aynen. Ya ben tam anlayamadım, biliyor musun?
Zaten ne anladın ki bugüne kadar?
Matematiğim ama. Kesam.
<laughs> Sen kahve mi alacaksın?
Yok, ben içmeyeceğim. Ben yiyecek bir şey arıyorum.
Buradan mı alacaksın?
Let's just walk around man. Bir şey buluruz. Orada Pret var ya bir tane. Oh,
Ne aldın?
Tuna melt toasty. 3.69.
<laughs> Evet, gangster rapçi ne yiyorsun?
Tuna melt.
Sabah sabah midesine saygısı olmayan bir insan. Sabah sabah ton balık mı yenir yani?
Lan amın oğlu. Ne zaman yenir ya?
<laughs> Öğlen yenecek bir şey. Ve bu arada William Shakespeare. Yani sabah sabah ton balık mı yenir ya? <laughs> Bir de bana diyor soğan kokuyor diye. Leş gibi içinde soğan var ya. <laughs> Beyaz da diye kırmızı soğan. <laughs> Yani boş yapma yani, biliyor musun?
İstanbul'un fethinden 60 sene sonra civarı burası yapılıyor. Baksana.
Yani buradaki pub'dan bahsediyor arkadaşlar bize.
Ben bir şey anlatmaya çalışırken niye boş yapmacasını skip atıyorsun ki, anlamadım.
Önce son dumanını mı çekiyorsun? <laughs> Kartımız.
Maska.
Aa.
Bakiye sıfır diyor ne? <laughs> Sosyal seni <laughs> Bakiye sıfır.
Na bakiye sıfır değil. <laughs>
Jubilee'ler.
Yeah. Şu an Southwark'tayız. Green Park'a gideceğiz ya Westminster. Oradan sonra değişim yapacağız ve trenimiz de geldi. Koş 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 koş. Gir gangster rapçi.
Station is Southwark. Change here for National Rail Services from Waterloo.
Neredeyiz şu an?
Şu anda Green Park'ta değiliz. Hyde Park'ta
Ya saçmalığa baksana. Station'ın adı Green Park, her yer kıpkırmızı.
Bakiyesinden 2 pound kesiyoruz beyler. Bu saçma şakadan dolayı 2 pound bakiyesinden kesiyorum. Ve kendi cebime atıyorum.
Evet, bunu da hatırlatalım. Mesela Londra'da yerde böyle bir şey gördüğünüzde bu kısacası <laughs> yerde o gördüğünüz şey kısacası Londra'da underground'da, yani metroda sokak sanatı yapmak isteyen kişiler için ayrılmış bir bölge.
Ne? Londra freestyle mi? Tamam. Lütfen.
Müzik yapabiliyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz.
For everyone.
İsteyen herkes her şeyi yapabiliyor, öyle bir şey var. Evet, normalde karantinada burada kimsenin olmaması lazım. Gel gel burada. Bak seni nasıl yerden getirdim. İşte gideceğimiz yer burası. Buraya gidiyoruz. Hyde Park Corner Green.
Direkt oraya ya da yürüyeceğiz.
Aynen. Yo, direkt gidelim. Saat kaç?
Tamam.
Saat 11. Acıktım ben gangster rapçi.
Ben de acıktım. Gangster yapacağım.
<laughs> Kaçtı o tren ya? Ve yetiştik. İnmemiz lazım gangster rapçi. Ve Hyde Park Corner'a. Yani tamamen resmen bir ghost town denebilecek şekilde boş bir istasyon. Yolculuğumuz kaç dakika sürüyor?
O duraktan bu durağa bir dakika falan sürdü. 1,5 dakika sürdü. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Çıkıştan Hyde Park Corner'a geleceğiz. Londra'nın hemen hemen merkezinde bulunan, daha doğrusu Londra'da bulunan en büyük parklardan bir tanesi. Konserler ve bir sürü saçma sapan etkinlikler oluyor. Ve o parkın etrafında biraz turlayıp ondan sonra yemek yiyeceğiz. Ve şu an çıkışa doğru gidiyoruz.
En <clears throat> lunch yiyebileceğiniz en ucuz yer Tesco olabilir.
Aa bak 9.
En ucuz yer. Bak 3 tane drink alıyorsun 3 pound.
İngiliz türü bir börek, içinde et var ve 1.10.
Cornish steak diyor.
Yo yo, ben bununla iyiyim. Bunu aldım ben. Sen onu mu alacaksın?
Ya Cornish steak biliyor musun? Sen hangisini aldın?
Steak. Bundan alacağım. İçecek. Yanında bir tane içecek alayım mı bilmiyorum. Gerek yok.
Nasıl gerek yok içeceğe ya? Gel şuraya gel gel şuraya.
<laughs> Evet, içeceğe
Arada asgari ücret.
hiç asgari ücrete <laughs> asgari ücrete girme.
Saatlik 9.
Tabii bunu o arada kendisi alıyor. Çantanın içinde ne var?
Çantanın içinde bira var.
<laughs> O buralar ne kadar tuttu?
Aa, biralar 7 pound tuttu. 3,5 tutacaktı. Bu götlerin yüzünden 7 tuttu. Bak bu da freestyle gibi yapıyorum, crack more kristal gibi vereceğim senin eline, sonra gideceksin sen on yani crackhead gibi.
A few moments later.
Like that, let's go.
Senin aileni katleden aklında. Konuşma ki fark eder hakkında. İçindeki
Umut Güler ama bak.
Evet, vlogun şu an ikinci bölümüne geldik. Yeni bir karakter açtık şu an.
<laughs> Umut Güler'i bulalı 4 saat oldu.
Kanka ne diyorsun?
Selamlar.
<laughs> Selamlar.
Umut.
Şeytanın sırtında sürekli diyor sana. E hadi ama. Nasıl olması gerekiyorsa öyle yapalım. Ben sade geceleri işime bakarım. Durumlar.